Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından otoyol ve köprü geçiş ücretlerine %60'a varan oranlarda zam yapıldı. 15 Temmuz Şehitler ve Fatih Sultan Mehmet Köprülerinden geçiş, otomobiller için 15 liradan 24 liraya, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçiş 35 liradan 49 liraya yükseltildi. İstanbul-İzmir Otoyolu Osman Gazi Köprüsü dahil otomobiller için 984 lira oldu. 477 kilometrelik bu mesafede sürücüler kilometre başına 2 lira 6 kuruş ödeyecekler. İstanbul-Ankara Anadolu Otoyolu 134 lira, Osman Gazi Köprüsü'nden geçiş 399 lira, Çanakkale Köprüsü'nden geçiş 419 lira oldu. 325 kilometrelik Ankara-Niğde Otoyolu otomobil geçiş ücretlerine %40 zam yapılarak 210 liradan 295 liraya çıkarıldı. Malkara-Çanakkale Otoyolu otomobil geçiş ücreti %41 zamlanarak 410 liradan 579 liraya yükseldi.